Oo, güneş de çıktı.
Ama dokuz derece. <laughs>
Eşek öldüren güneşi.
Bunların ikisi arkadaş mı ya?
Hangi? Bunlar mı?
Devam mı ediyoruz? Daha, devam mı? Daha bizim yolumuz var mı?
Biz devam. Devam düz. Geçelim mi?
Tamam, biraz şurada. Ha, yetmiş burası ya. Geçiyor.
Yapıştır. Yedinci vitesi aradım ben de.
Şu önde giden senin eleman değil mi lan?
Engin mi o?
He. O işte F Ş R R T mi?
Bakayım.
Yok. A bin altı yüz.
Ha yok.
Yok, o değil.
Pardon, o değil. Sorry dayı. Sen arkadaş sandık.
A bin altı yüz. Demek ki burası herkes oraya gidiyor abi.
Demek ki buranın Kabe'si de orası.
Aynen öyle. <laughs>
Yol da yol ha. Kuru olsa fena şeyler olacak.
Evet.
Abi sonbaharın renklerine hastayım ya.
Güzel gerçekten.
Hop salladı da. Beygirin arkasından devam.
Ne taraf? Hı. Arkadaki Rospa değil mi? Şey, Striker'dı. Rospa değil de normal.
He. Hayvan ürkmeye başladı.
Ha, at varmış lan, görmedim.
At. <laughs> O atı görmedin mi lan?
Vallahi içine bakmadım. Yola bakıyorum. Şimdi.
Dayı sen de biraz yavaş git ki gaz açmayalım, hayvanı ürkütmeyelim yani. Dayı da bizle birlikte basıyor.
Yani. O da motorcu galiba.
Allah Allah. Dayı, gaz açmayayım yanında da hayvanı korkmasın diye şey yapıyor.
Vay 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 vay. Şeyi fark ettin mi? Yaşı böyle altmış civarında olanların hepsinin bir tane gri kaskı var.
Ee, seviyorlardı.
otuz. Demek ki o dönem öyle bir furya varmış. Herkes gri kask almış.
Ama B M W'nin motorcusu var lan burada. Vay anasını.
Demek ki o kadar çok motorcu geliyor buraya.
Vay be. Burada motor, burada bir tane daha motorcu vardı. Moto showroom, showroom yazıyor bir şeyler.
otuz.
Vay be, demek ki motorcu yer abi buralar.
Güzel mekan ama ya.
Güzel yerler evet.
Average speed check ahead.
Average Speed Check Zone var. Milletin bastığını biliyor herhalde, öyle, öyle bir şey yapmışlar.
Evet. Average speed check zone var ama altmış var yani.
Yani hava kuru olsa altmıştan fazla çok rahat yaparsın.
Entering average speed check.
<laughs>
Hı. Demek ki burası bir rota. <laughs> Oradan anlaşılabilir.
Evet aynen. Ka- kameralar da arkadan çekiyor.
Ha, kameralar da arkadan çekiyor. Aynen öyle.
Aynen. Motorculara özel yapmışlar.
Evet evet. Aynen öyle. Belli.
Zaten Timur demişti gelirken dikkat edin çok fazla kamera var diye.
Abi yola bak.
Yola bak abi, burada yüz yüz on garanti.
Evet.
Bizim Türkler gene basıp basıp şurada bekliyordur biraz.
Kamera.
Çıktık mı Everest Speed'den?
Yok, hala çıkmadık. <laughs> Bence yolun sonuna kadar Average Speed. Yapıştıracaksın değil mi?
Ha, Everest Speed bitseydi giderdik yani.
Evet. Güzel yürürdük burada.
Araba da yokmuş.
Nerede?
Araba da yok hiç diyorum yolda.
He. Ben de arabada yanlış anladım. Yanmış. Onların hepsi shopping center'da ya. Vay. Average Speed Check Zone'un bittiği yer kafenin olduğu yer.
<laughs> Ulan var ya.
Har harbiden diyorum sana.
Adamlar harbiden şey yapmışlar ya.
Abi millet burada çıldırıyordur, yola baksana. Bir de kuru olduğunu düşünsene.
Ya yol yaş. Yeni asfalt falan var ha. <laughs>
Şey, <laughs> biz döküyoruz ama siz basmayın demişler. üç dakika kaldı.
Sağda mı solda mı?
Sağda gibi duruyor.
Yolun sağında mı solunda mı?
Vallahi haritadan yolun sağında gibi duruyor. Ama görürüz zaten ya, Loomis diye bir yer. Öf.
Abi acayip.
Motorculara eziyet olsun diye yapmışlar.
Hakikaten ha. Buraya başka bir yoldan gelmek lazım.
<laughs> İnsanı günah sokuyor.
Ya da plakayı kapatacağız.
Ha, ulan karayolları senin yatacak yerin yok ya.
Bizim Ömer'in sök plakayı kapatıp devam edeceğim.
Speed kamera. Ops, hızlı gidiyorsun.
Değil mi şu an?
Tamam, şu ilerisi.
Evet. Evet. Burada Audi T T buluşması var.
Oo. Sola. Ha yok, düzmüş lan.
Burada değil mi işte?
Ha tam tam. Ben solda Audi T T deyince kafa oraya gitti bende.
Exiting average speed check. Entering average speed check.
Aa, nerede görüyor musun Engin'i? Engin gelmiş midir acaba?
Bunlar galiba.
Good morning canım benim. Good morning sana da sakallı dayı. Ulan bir tıraş ol lan. Onu... Oh. Günaydın. Senin motor. Ha şey, Engin'in motor burada içeride kahve içiyor.
Nerede içeride motor?
Ee, yok Engin içeride, motor burada.
Ha.
<laughs> Engin motoru içeride içeri sokup kendi dışarıda takılıyor. Aha baş parmağım yok lan.
Olur öyle.
Şu kamerayı kapatayım.